Arkası yarın.
Pehlivan Efe 7. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Halil Güntekin. Kurgu Didem Türkmen. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Nişanlısını kirletip ölümüne sebep olanları öldürdüğü için dağa çıkan ve kısa zamanda meşhur olan Kaptan Petri çetesi bir gün Yörük Ali adında genç bir pehlivanın yolunu keserler. Niyetleri Yörük Ali'nin altındaki kısrağı almaktır. Ama yarı Bulgar, yarı Türk olan çete reisi Petri, Ali'nin Türk olduğunu duyunca ona zarar vermekten vazgeçer ve Yörük Ali ile dost olurlar. Yörük Ali'den ayrılan Kaptan Petri bir gün hastalanır ve doktora gitmek için bir araba çalmaya karar verir. Bir süre sonra pusu kurdukları yerden bir araba geçer ve arabanın yolunu keserler. Araba Rus prensine aittir. Bir iki saat önce başka bir çete tarafından soyulmuş ve prensin nişanlısı Prenses Olga çeteciler tarafından kaçırılmıştır. O sırada arabanın içinde bir doktor vardır ve Petri doktora kendisini tedavi ettirdikten sonra onlara yardıma karar verir ve bir baskın yaparak çetecilerin kaçırdığı prensesi kurtarır. Bir hafta sonra zaptiyelerin baskınına uğrayan Kaptan Petri ve çetesi yakalanarak hapse atılır. Haklarında idam fermanı olduğu için asılmayı beklerlerken affedilirler. Rus prensi nişanlısının hayatını kurtaran Kaptan Petri için padişahla konuşarak kendilerini affedilmelerini sağlamıştır. Hapisten çıkan Kaptan Petri ile Mitka Usta Yörük Ali'nin evine giderler.
Gözlerime inanamıyorum. Siz ha? <laughs> Kaptan Petri, Mitka Usta.
Nasılsın Yörük Ali?
Sağ ol, iyiyim kaptan. İyi ama sizin burada ne işiniz var? Çabuk içeri girin, çabuk. Köylüler sizin burada olduğunuzu görmesin.
Dur bre deli çocuk.
Allah aşkına kaptan, girin de içeride konuşun.
Bu telaşın nedir Yörük Ali?
Belli ki hapisten kaçmışsınız. Zaptiyeler sizi arıyordur. Bu yüzden görünmenizi istemem.
<laughs> Şu mesele. <laughs>
Hadi gelin. Biz de tam yemeğe oturuyorduk. Allah ne verdiyse birlikte yeriz.
Karnımız tok Ali. Buraya seni görmeye geldik.
İyi yaptınız. Baba, misafirimiz var.
Hoş gelmişsiniz, sefa getirmişsiniz. Buyurunuz.
Baba, tanıştırayım. Kaptan Petri ve Mitka Usta.
Ne? Kaptan Petri mi? Yani şu meşhur...
Evet ha, o eşkıya benim işte.
Kaptan, siz hapiste değil miydiniz? Ben sizin yakalandığınızı, asılacağınızı duymuştum. Hatta bu yüzden de çok üzülmüştüm.
Duydukların doğru Ali. Başımıza bir iş geldi, yakalandık.
Peki nasıl kaçtınız hapisten?
Kaçtığımızı da nereden çıkarttın bre Yörük?
Ne yani? Kaçmadınız mı?
Hayır.
Ya nasıl serbest kaldınız?
Padişahın affı şahanesine mazhar olduk.
Yani af mı edildiniz?
Evet.
Ama nasıl oldu da affedildiniz kaptan? Anlatsana.
Evlat dur. Konuklarımızı sık boğaz etme, uzun yoldan gelmişler. Hele bir karınlarını doyursunlar, ondan sonra bol bol konuşursunuz.
<laughs> Doğru. Affedersiniz kaptan. Bunu akıl edemedim. Hadi gelin. Buyurun. Soframız hazır.
Zahmet vermeyelim size.
Ne zahmeti Petri Efendi, burası Türk evi. Türk evine gelen herkes tanrı misafiridir. Buyurun, kalabalıkla yenen yemeğin bereketi ve tadı bir başkadır.
Demek o kaçırılan Rus prensesini kurtardığınız için padişah efendimizin affı şahanesine mazhar oldunuz, öyle mi?
Evet Ali, yoksa şimdi Mitka'da ben de asılmıştım.
Her şeyin bir sebebi hikmeti vardır.
Doğru söylersin Ahmet Ağa. Biz boynumuzu ipe hazırlarken birden elimize af evrakını verdiler.
Affedildiğinize göre artık eşkıyalık yapmayacaksınız, öyle değil mi kaptan?
Öyle Ali. Artık bundan böyle namuslu insanlar gibi kurşundan, beladan uzakta yaşamak istiyoruz. Ne kazanırsak helalinden kazanıp ama az ama çok onu yemek istiyoruz.
Aferin Petri Efendi. Doğru olan yol da budur zaten. Allah bundan sonraki hayatınızı hayırlı kılar inşallah.
Amin. Peki bundan sonraki hayatınızla ilgili bir plan yaptınız mı?
Henüz bir şey düşünmüş değiliz. Hapisten çıkınca doğru buraya senin yanına geldik. Bir süre bu köyde dinlenmeyi düşünüyoruz.
Çok iyi edersiniz. İyi düşünmüşsünüz.
Buralarda kalabileceğimiz uygun boş bir ev falan var mı acaba?
O da ne demek? Bizim ev ne güne duruyor Mitka Usta?
Ali doğru söylüyor. Burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz efendiler. Koca ev, her birinize birer oda verebiliriz.
Yok yok, size yük olmak istemeyiz.
Şimdi ayıp ettim be Kaptan Petri. Yük olmak da ne demek?
Bilakis bizde kalmakla bize onur verirsiniz.
Oğlum haklı Kaptan Petri. Bu ev sizin sayılır. Başka bir ev aramaya gerek yok.
Sağ olun. Siz Türklerin ne kadar konuksever olduğunuzu yedi düvel bilir.
Kaptan be. İkide bir siz Türkler deyip durma Allah aşkına.
Neden?
E sen de Türk sayılmaz mısın?
Biraz sayılırım tabii. Yani kanımın yarısı Türk kanıdır tabii.
Aa, olmaz öyle şey. Bir daha böyle söyleme Kaptan Petri.
Neden Ahmet Ağa? Bir kusur mu ettik?
Evet, bir kusur işledin.
Öyle mi? Neymiş kusurumuz?
Kan dediğin börek mi bre Petri efendi? Yarısı kıymalı, yarısı peynirli olsun. Kan bu. Ali anlatmıştı. Baban Türkmüş. Öyleyse sen de Türk sayılırsın.
İyi ama anam Bulgardı.
Kan babadan geçer, ana rahminden değil. Bu yüzden sen yarı yarıya değil, resmen Türksün be.
Yani ben şimdi tümden Türk mü sayılırım?
Sayılırım ne demek? Senin Bulgarlıkla ne alakan var be oğlum? Sen de bizim gibi Türksün. Günah yahu.
Neymiş o günah olan?
Türk olmana rağmen bugüne kadar gavur ismi taşıman.
Haklısın galiba Ahmet Ağa.
Babam doğru diyor Kaptan Petri.
Şimdi bizim gibi bir Türk olduğunu öğrendiğine göre senin için yapacak bir tek şey kalıyor.
Neymiş o?
Evvela kelime-i şehadet getirip Müslüman olmak. Sonra da kendine bir Türk adı seçmek.
Bunu hiç düşünmemiştim. Ne dersin Mitka?
İyi olur derim be kaptan. Hem bunu sana çok zaman evvel de söylemiştim.
Sahi mi Mitka Usta?
Ve elbette ben de baban gibi düşünüyorum Ali. Kaptanın Türklere karşı duyduğu sevgi ve babasının Türk olduğunu bildiğim için aynı şeyi söylemiş. Hatta Petri yerine Bedri adını almasını teklif etmiştim ona.
Bedri mi dedin?
Hı?
Aman Allah'ım. Gerçekten çok güzel bir isim. Ne dersin kaptan? Gel sana bundan sonra Kaptan Bedri diyelim ha?
<laughs> Bedri.
Durun ya. Biraz düşünmek için vakit verin. Çok ani oldu bu.
Ya bunun düşünülecek tarafı mı kaldı be kaptan? Hadi peki de olsun bu iş.
Ali doğru söylüyor. Madem Türk olmakla övünüyorsun, hem adını hem de dinini değiştirmenin tam vaktidir evlat.
Öyle olsun, kabul.
Yaşa be kaptan!
İyi ama benim kabul dememle bu iş olmaz herhalde. İcap eden neyse onu da yapalım.
Doğru dersin Bedri evlat. Lazım gelen şeyi yaparız.
Zor mudur?
Ne?
Müslüman olmak için yapılması gereken şeyler.
Yok canım, gayet basittir. Müslümanlıkta zor olan hiçbir şey yoktur. Evvela bir kelime-i şehadet getireceksin, sonra da sünnet olacaksın. Müslümanlığın diğer vecibelerini daha sonra öğrenirsin.
Yörük Ali, neden bütün köylü yüzüme bakar da güler?
Senin gibi ünlü bir eşkıyanın hem affa uğraması hem Müslüman olup Türk adını alması köylüyü sevindirdi de ondan Bedri kaptan. Bu yüzden sana gururla bakıyorlar.
Keşke çok daha önce Müslümanlığı seçseymişim. Belki eşkıya olup dağa da çıkmazdım.
Kader be Bedri kaptan. Kısmetinde bugün İslamiyet'le tanışmak varmış. Buna da şükretmek lazım.
<laughs> Doğru.
Kaptan.
Ne var Mitka?
Biliyorsun Karnabata kasabasına gitmemiz gerekiyor. Unutma.
Ha doğru. Ali.
Buyur kaptan.
Biz Kamavata'ya gideceğiz. Sen de bizimle gelsene.
Çok isterdim ama gelemem kaptan.
Neden? Fazla değil, birkaç gün kalıp döneriz. Orada yapmamız gereken önemli bir işimiz var da.
Dedim ya gelemem kaptan. Sen Mitka ustayla git.
Hey Ali! Yörük Ali!
Hayrola Mustafa?
Ay, ay, seni arıyordum Ali. Ay.
Hayırdır? Niye arıyordun beni?
Az önce Karnabata'dan döndüm. Kasabada bir güreş müsabakası tertiplenmiş. Sana haber vereyim dedim.
Ne? Güreş müsabakası mı?
Evet, birçok tanınmış namlı pehlivan müsabakalara katılacakmış. Ortaya da hayli değerli ödüller koymuşlar. Gitmek istersin diye düşündüm de.
Sağ ol be Mustafa. Gitmek istemez miyim? Hem de seve seve.
Yani bizimle Karnabata'ya geliyor musun?
Duymadın mı Bedri Kaptan? Güreş müsabakası varmış. Güreş benim hayatım biliyorsun. Senden ayrıldığımdan bu yana bir daha güreşme fırsatı nasip olmamıştı. Vücudumun hamlaşmasından korkuyorum.
Madem öyle hadi kısmet zembilini hazırla da hep birlikte Karnabata'ya gidelim.
Şuraya bakın arkadaşlar. Güreş müsabakası için kasabanın her tarafını süslemişler.
Çok da namlı güreşçiler katılacakmış bu müsabakaya.
Göreyim seni Yörük Ali. Hepsinin hakkından gel bu güreşte ha?
<laughs> İnşallah be Mitka Usta. Allah'ın izniyle hepsini yenerim.
Ali, istersen sen kasabayı dolaş, biz de Hasan Efendi'yi bir görelim.
Kim bu Hasan Efendi?
Sen tanımazsın onu. Hasan Efendi bizim muhtemet adamımızdır. Eşkıyalık yaptığımız dönemde ben ve Mitka elimize geçen para, altın ve mücevher gibi kıymetli şeyleri ona teslim ederdik.
Şimdi mesleği bıraktığımıza göre gidip emanetlerimizi kendisinden alacağız.
Peki verir mi?
Ne demek verir mi? Elbette verir. Hele bir vermezliğe kalkışsın.
Kızma be Kaptan Petri. Hasan Efendi öyle adam değildir.
Petri değil bre Mitka, Bedri, Müslüman olduğumu unuttun mu?
Affedersin kaptan, ağzım alışmış.
Peki sonra ne olacak?
Ne gibi?
Yani Hasan Efendi'den alacağınızı aldıktan sonra ne yapacaksınız? Mitka ile ayrılacak mısınız?
Vallahi ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz Ali. Hapisten çıktıktan sonra Varna'ya yerleşmeyi düşündük ama büyük yer, orada rahatımız kaçar diye vazgeçtik. Ne yapacağımıza daha karar vermedik. Ama şurası muhakkak ki Mitka ile ben birbirimizden ayrılmayacağız.
Evet, ikimizin de arzusu artık sakin bir hayat yaşamak Ali.
Havası suyu güzel bir yere yerleşmek istiyoruz. Hayvan yetiştirmek, çiftçilik yapmak istiyoruz. Tabii ecelden aman bulursak.
Peki nereye yerleşeceksiniz?
Henüz neresi olduğuna karar veremedik be Ali.
Neden bizim köye yerleşmiyorsunuz? Havası suyu güzeldir, insanları iyidir. Her şeyden önce Türktür. Hak, hukuk, adalete saygılıdır.
Sanki bizim köyden iyi yer mi bulacaksınız? Hayvan yetiştirmeye de müsaittir, çiftçilik yapmaya da müsaittir. Bizim orada evlenir, çoluk çocuğa da kavuşursunuz.
Biz mi?
Elbette siz.
Yapma be Ali, evlenmek bizden geçti artık.
Neden geçsin be kaptan? Daha delikanlı sayılırsın. Aslan gibi adamsın. Mitka Usta da öyle. Daha çok delikanlıyı cebinden çıkartır.
İyi söylüyorsun ama bakalım bana kız veren bulunacak mı?
Ne demek be kaptan? Niye vermesinler? Sen istedikten sonra ben seni kendi elimle evlendiririm.
<laughs> Ali doğru söylüyor be kaptan. Hem artık Müslüman da oldun sen. Sana kız vermemek için hiçbir sebep yok. Ama bakalım Ali beni de kolaylıkla evlendirebilecek mi?
Seni de evlendiririz be Mitka Usta.
Bu biraz zor. Müslümanlar bana kız vermez ki.
Kolayı var. Seni de Müslüman yaparız. Mitka olan adını da Mithat diye değiştiririz.
<laughs> Ay sen çok yaşa Yörük Ali. Ya şaka bir yana evlenmek benden geçti arkadaşlar. Şimdi benim için en büyük sevinç oğul yerine koyduğum sizlerin mürüvvetini görmektir. Beni bir tarafa bırakın da siz kendinize bakın.
Ne dersin Mitka? Ali'nin teklifi hiç de fena değil. Yörük köyüne yerleşelim mi?
Ha, sen bilirsin kaptan. Bence hiçbir mahsuru yok.
Bence de yok. Köy çok hoşuma gitti. Bu surette Ali'den de ayrılmamış oluruz.
Hey, şu ileride yürüyen Yörük Ali değil mi?
Yörük Ali de kim?
Pehlivan be, hiç adını duymadın mı?
Aa, hatırladım hatırladım. Şu Gaspodin İvan'ın çam yarması oğlunu tuş eden pehlivan değil mi?
Ha. Evet o işte. Anlaşılan o da buraya güreşmek için gelmiş ha?
İyi ama bu çocuk pek çelimsiz be.
Sen bakma onun öyle durduğuna. Hele bir soyunsun, kısmetini bir giysin, pazularını o zaman gör.
Ya.
Yay gibidir. Güreşteki bütün oyunları bilir.
Baş altına çıkar mı dersin?
Orasını bilmem ama bana kalsa büyük ortaya çıkmasını söylerdim.
Sebep?
Sebebi ortada. Bir sürü pehlivan geldi kasabaya. Yarın da Hasan Pehlivan geliyormuş.
Hangi Hasan Pehlivan?
Padişahın kuşçubaşısı Kündeci Hasan Pehlivan.
Yapma be, desene işler bayağı kızışacak.
Ne sandın ya? Kündeci Hasan'ın geleceğini duyan bazı baş pehlivanlar ödülü sağlama bağlamak için başaltını tutmaya, bunu öğrenen bir kısım başaltı pehlivanlar da büyük ortaya güreş tutmaya karar vermişler. Bu yüzden Yörük Ali Pehlivan'ın aklı varsa büyük ortaya çıkmalı bence.
Haklısın ama herhalde Yörük Ali de bunu biliyordur ve ona göre tedbirini almıştır.
Kaptan?
Hı.
Ne yaptınız? Hasan Efendi'den emanetlerinizi aldınız mı?
Aldık Ali. Bu arada senin köyüne yerleşme işini de düşündük Mitka'yla.
Neye karar verdiniz?
Köyünüze yerleşmeye karar verdik.
Yaşa be Kaptan Bedri. İşte buna çok sevindim. Gayrı bundan sonra birbirimizden hiç ayrılmaz.
İyi iyi. <laughs> Ya.
Gece gündüz beraber düşüp kalkarız. Sözüm söz kaptan. Seni kendi elimle evlendireceğim.
<laughs> Dur deli çocuk, hele köye bir yerleşelim de.
Sana köyün en güzel kızlarından birini bulacağım.
Oo.
Hatta hazırladım bile.
Sahi mi söylüyorsun?
Tabii sahi ya, ne sandın?
Ama ben kolay kolay kız beğenmem.
Benim bulduğum kızı beğenirsin be kaptan.
Kimmiş bu kız?
Söylemem.
Zaten söylesem de tanımazsın. Hele şu güreş müsabakaları bir bitsin, köye dönelim, ondan sonra kim olduğunu söyleyeceğim sana.
Peki, dediğin gibi olsun. Yalnız benim senden, daha doğrusu babandan bir ricam olacak.
Hayırdır kaptan? Elimizden gelen şeyi senden esirgemeyiz.
Ben artık Müslümanım değil mi?
Elbette.
Öyleyse dinimin şartlarını öğrenmem ve elimden geldiği kadar bu şartları yerine getirmem lazımdır.
Doğru söylüyorsun kaptan.
Bunun için de bir adam bulalım ve bunları bana öğretsin. Elbette bu hizmetin altında kalmayız.
Bak bu iş kolay kaptan. Sana ben de babam da seve seve yardım ederiz. Ama bu vazifeyi istersen bizim köyün imamına havale edelim. İmam efendi okumuş adamdır.
Tamam. Bu arada sen ne yaptın? Güreşlerle ilgili bir şey öğrenebildin mi? Müsabakalara kimler katılıyormuş?
Vallahi kaptan, ben buraya baş altına çıkmak niyetiyle gelmiştim. Ama şimdi bundan vazgeçeceğim sanıyorum.
Ne?
Neden be Yörük Ali?
Ne? Evet, neden?
Sebebi de birçok baş pehlivan baş altına, başaltılar da büyük ortaya güreş tutacaklarmış. Buna sebep de Kündeci Hasan Pehlivan'ın yarın kasabaya gelecek olmasıymış.
Kimmiş bu Hasan Pehlivan?
Ha, padişahın kuşçu başısı baş pehlivanı. Çok güçlü bir pehlivandır. Dev gibi bir adamdır.
Evet öyleymiş. Adını çokça işitmiştim. Böyle bir adamla boğuşmak her adamın kârı değildir. Baş altına tutmaya karar veren baş pehlivanlar yerden göğe kadar haklı. Bu vaziyet karşısında ben de büyük ortaya çıkayım diyorum. Sen bu işlerden anlarsın Mitka Usta. Bir akıl ver bana.
Ben ne diyeyim, sen en münasibini düşünmüşsün ve kararını vermişsin. Artık bizce söylenecek hiçbir şey yok.
Yani büyük ortaya çıkmam sence muvafık mıdır?
Elbette illa baş altına çıkacağım diye bir sürü baş pehlivanın arasına girmek bence delilikten başka hiçbir şey değil.
Fakat bir taraftan da ayıp olur diye düşünüyorum. Zira seyircilerin bazıları beni tanıyor. Ve bir seneden beri baş altına güreş tuttuğumu biliyorlar.
Amma yaptın be Ali. Koskoca baş pehlivanların baş altına inmesi ayıp olmuyor da senin büyük ortaya çıkman mı ayıp olacak?
Kaptan doğru söylüyor. Ayıp olur diye kendini göz göre göre çıkmazı atma ha.
Ha. He.
Büyük ortaya çık ve orada güreş.
Tabii ya.
Evet, ikiniz de haklısınız. Büyük ortaya güreş tutacağım.
Heh.
Münasibi budur.
Güreşler ne zaman yapılacak?
Cuma günü öğle namazından sonra.
Pehlivan Efe adlı oyunumuzun 7. bölümünü dinlediniz. 8. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.